Sağlık Bakanı Fahrettin Koca il il koronavirüs vakalarını açıkladı. Bakan Koca'nın açıkladığı verilere göre bir haftada Elazığ'da yüz bin kişide üç yüz doksan dokuz nokta elli iki oranında vaka tespit edildi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca illere göre yedi günlük her yüz bin kişide görülen yeni tip koronavirüs vaka sayılarını açıkladı. İl il açıklanan tabloda Elazığ'daki koronavirüs vaka sayısında artış görüldü. Verilere göre yedi on üç Ağustos tarihleri arasında Elazığ'da koronavirüs yüz bin kişide üç yüz doksan dokuz nokta elli iki oldu. Elazığ'ın yirmi dört otuz Temmuz tarihleri arasında yüz bin kişide vaka sayısı iki yüz kırk dokuz nokta elli bir olmuştu. Açıklanan güncel rakamlar doğrultusunda otuz bir Temmuz altı Ağustos tarihleri arasında Elazığ'ın haftalık vaka sayısı yüz bin kişide üç yüz otuz bir nokta on altı olmuştu. Açıklanan güncel rakamlar doğrultusunda yedi on üç Ağustos tarihleri arasında Elazığ'ın haftalık vaka sayısı yüz bin kişide üç yüz doksan dokuz nokta elli iki oldu.